Kanalından merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Beyazıt.
Bu kanalda challenge yapacağız bu hafta. Diğer aylarda, yani Haziran'ın sonuna doğru, Temmuz'un başı gibi oyun videoları çekmeye başlayacağız. İlk challenge videomuz Doritos Risk olacak. Bunu da yarın paylaşacağım arkadaşlar. 3 2 kişilik veya 3 kişilik bir aileyiz. Euro Truck Simulator 2 oynayacağız oyunlarda.
GTA 5 oynayacağız.
Ve
Ve oynamanızı istediğimiz diğer oyunları da beraber oynayacağız.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazarsanız bu oynamak istediğimiz oyunları seviniriz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.